Otoplastilere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaşınız kaç olursa olsun. Lokal anestezide bir ay önce kardeşini yapmışız hastamızın. Şimdi kendisini yapıyoruz. Açık kulakları, konkal kartilaj birazcık normalden hipertrofik duruyor. Lokal anesteziyle kulaklarını uyuşturup yapıyoruz. Yaklaşık 20 dakika sürüyor. Bir gün bandaj duruyor. Bitti gitti. Hastamız şehir dışından geliyor. Bugün geriye dönebilir ya da en kötü yarın dönebilir, yani hiç sorun değil. Efendim 15-20 dakikalık bir operasyonla hastamızın kulaklarını cillop gibi yaptık. Biraz yapışık gibi gözükse de dediğim gibi bunlar birkaç hafta içerisinde olması gereken hale geliyor. Ağrınız sızınız oldu mu?
Hayır.
Konforlu bir operasyon geçirdiniz.
Evet.
Gayet güzel. Hemen size bir Yaşar Bey'in Nergis kolonyası ikram ederek İstanbul'a uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Oldu.
Buyurun.
Kolonya koklamak orucu bozar mı? Hadi bakalım.
Bozmaz.
Sanmıyorum.
Oğlum senin fikrini sormuyorum yani. Bilimsel gerçekleri soruyorum. Dini gerçekleri.
İçmiyorlar ki hocam.